Çatalhöyük duvar resimleri içerisinde en dikkat çekici olanlarından birisi de bu. Bir akbaba, baş olmayan bir insan birlikte betimlenmiş. Bunun ne anlama geldiğiyle ilgili çok ciddi tartışmalar var. Biliyorsunuz akbaba Göbeklitepe'de de rastlanan bir figür. Günümüze kadar gelen birçok toplumda buna benzer figürleri görebiliyoruz aslında. İlk bakışta aklımıza gelen şey akbabanın ölü gömme veya ölü bedenlerle ilgili yapılan bir işleme dair bir şey olma ihtimali. Çünkü burada başın olmaması ölünün, yani bireylerin öldükten sonra akbaba marifetiyle bedenlerinin bir şekilde bertaraf edilme ihtimalini akla getiriyor. Aslında son yıllarda yapılan bazı teknoloji yardımıyla yapılan bazı çalışmalar gösteriyor ki bazı kemik parçaları, yani mezarlarda çıkan bazı kemiklerin üzerinde sanki bir tür kuşun gagalayarak etleri alındığına dair bazı izler, emareler varmış gibi. Yani bu birazcık daha kesinleşmesi gerekecek bir şey belki teknolojinin yardımıyla yapılacak daha sonraki çalışmalarda. Fakat en azından şunu biliyoruz. Günümüzde de bazı toplumların devam ettirdiği gibi Çatalhöyük'te ölülerin etlerinin vahşi hayvanlara veya akbaba gibi hayvanlara yedirilmesi gibi bir ritüelin olma ihtimali yüksek sanki. Ya da en azından bu resim akla bunu getiriyor. Böylece etlerinden ayrılan kemik parçalarının daha sonra mezarlara gömülmüş olma ihtimalinden bahsedebiliriz sanki. Fakat tabii ki bu kesin değil. Belki de özel bazı kişiler için sadece bu ritüeller veya bertaraf etme işlemleri yapılıyordu. Başka bir şey daha var tabii aklımıza gelen, o da sadece başın olmaması. Çünkü biraz önce söylediğim gibi bedenden etlerin ya da kemikten etlerin ayıklanması meselesi vücut için geçerli, bedenin kendisi için geçerli bir şey. Ama burada baş yok aslında. Burada başka bir bilgi var elimizde fakat bu resimde çok uyuşturamıyoruz. O da şu: kafatası kültü diye genelde arkeolojide anılan bir erken Neolitik'ten itibaren çok yaygın olarak gördüğümüz bir ritüel var. Ölüler gömüldükten belli bir süre sonra mezarları açılıyor. Hatta mezarların sadece baş bölgesi açılıyor. Bu gibi sedyeler altında mezar olduğunu düşünürsek sadece baş bölgesine gelen yer açılıyor. O bölge marifetiyle baş gövdeden ayrılıp çıkarılıyor. Belli işlemlerden geçirilip ritüellerde kullanılması veya bir ata kültüne dönüştürülmesi gibi bir ihtimal var. Sanki bu resim bir yandan da onu aklımıza getiriyor. Fakat Akbaba ile bunun nasıl bağlantısı olduğunu söylemek çok zor gibi en azından, ama öyle bir durum varsa da sadece bu özel bazı bireyler için yapılmış olabilir diye söyleyebiliriz gibi düşünüyorum. Fakat bütün bunları tekrar ediyorum. Teknolojiyle desteklenmiş arkeolojinin son dönem bütün ölçme yöntemleriyle desteklenmiş verilerle belki ileride daha net yorumlamak mümkün olacak.